Herkese selam. Bugün on T L'lik malzemeyle, sadece on T L'lik malzemeyle gördüğünüz bu hani yetmiş seksen liraya internette, Trendyol'larda ya da işte Migros'larda satılan Biscoff sürülebilir krema var ya, ondan yapacağız. Sadece on T L'ye. Bu görmüş olduğunuz mcvites bisküviyi ben bugün şoktan aldım. dört ya da dört buçuk lira olması gerek. Lotus'un da bisküvisi var ama Lotus'un bisküvisi biraz daha pahalı. Bu da zaten karamelli bir bisküvi. Yani zaten bir farkı yok. Belçika bisküvisi diye geçiyor zaten bunlar. Pudra şekeri gerekiyor tatlandırmak için. Üçüncü olarak da sıvı krema gerekiyor. İlk başta bisküvimizi açıp rondomuzun içine koyacağız ve onu bızlatacağız. Daha sonrası aşamalarında ilk bunu yapalım. Onu da beraber yapacağız. Evet, rondomun içine bisküvimi koydum ve rondomdan ince bir, çok ince olana kadar geçirdim. Evet, rondodan geçirdim. Bayağı un gibi oldu. Şimdi bunu açacağız. Kıvamına beraber bakacağız. Gördüğünüz gibi incecik geçmiş şu şekilde. Bunun içerisine kremamızı koyacağız. Ama ne kadar krema koyacağız? Yarım paket krema koyacağız. Çok koymayın, sulu olur. Kıvam tutturamayız. Hemen kremamın ağzını açıp geliyorum. Kremamı da yarım paket şeklinde rondodan geçirdiğim bisküvimin üstüne ekliyorum. Biraz daha tamamdır. Şimdi bunu da rondodan geçireceğim. Arkadaşlar kıvamı çok iyi oldu. Ben tadına da baktım. Ben çok fazla bir şeyleri şekerli seven bir insan değilim. Pudra şekeri koymaktan vazgeçtim. Ama siz dilerseniz eğer bir yarım yemek kaşığı ya da işte çeyrek yemek kaşığı kadar koyabilirsiniz. Şimdi ben içerisine kıvamı bozulmasın diye, yani daha da olan kıvamını arttırmak için birkaç damla limon sıkacağım. Ve biraz da tarçın. Ve biraz tarçınımızı atıyoruz. Yeterli. Çok fazla tarçına gerek yok. Çok yoğun bir aroması var çünkü. Bu sefer olacak olan kremamızı etkilemesin. Tekrar rondodan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın kıvamı aynı Biscoff. Yani hiçbir farkı yok. Hiç de gerek yok o kadar <laughs> para vermeye ona. Şimdi ben bunu kavanoza koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Böylece bir kavanozum vardı zaten. Bu A yüz birlerde BİM'lerde satılan Cooked Magnomia'nın e, kavanoz hali var ya. Onları ben atmamıştım. Çok da güzel oldu tam yani hemen hemen buna. Çünkü çok büyük olurdu diğer kavanozlar.
Bu şekilde tadı da çok güzel olmuş. Tarçının hafif aroması da var. İsterseniz hiç tarçını da atmayabilirsiniz. Ben sade istiyorum diyorsanız krema ve sadece bisküvi yeterli. Ee, bu kadar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. yetmiş lira seksen lira vereceğinizde evinizde bunu yapın. Alternatif bir ürün zaten. Öyle zeytin peynir gibi ana gıda ürünü değil. Hani onların en kalitesini alabilirsin ama buna gerek yok. Evet, bu şekilde. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basınız ve abone olunuz. Instagram adresimi de alta bırakıyorum. Kullandığım malzemelerin de tek tek detayını altına yazacağım videonun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.